Kapıyı açabilecek mi? Ha? Açamayacak mısın? Ya o kadar uğraştık seni alalım diye, bir aç kapıyı aç ya. Neyse bak, bu seferlik ben açıyorum. Bir dahakine sen aç, tamam mı? Evet. Evimize geldik. Selamlar. Dostlar, ne yapıyorsunuz? Vallahi çalışma iznim geldi. Bunu anlatayım ben. Nasıl aldığımı, ne yapılıyor, ne ediliyor. İşte ama dur önce bir dakika. Ben şu üstümü falan bir çıkartayım. Elimi yüzümü yıkayayım. İşten geldim, yorgunum. Odada devam ederiz. Evet. Vallahi ışık pek bulamadım. Salona pek girmiyordum ben. Anca işte bunun ışığını açtık. Arkada var işte idare edin ışık kötüyse. Şimdi çalışma izni SSN nasıl alınır? Bunu bir anlatalım. <clears throat> Bir de ondan önce kanala belki yeni gelenler olacak. Kardeşim 5000 aboneye yaklaştık. Bir aboneliğini alırız. Like'ını alırız. Eyvallah. Şimdi Amerika'ya geldin. Sana migrasyon kağıdı verecekler. Ya tabii vizeyle green card'da geldiysen ayrı. Vizeyle geldikten sonra da onun statüyü değiştirebiliyorsun. Migrasyon kağıtlarını verecekler. Bu migrasyon kağıtları senin çok önemli. Orada zaten yazan A numarasında case sitesi var. Oraya girince senin mahkeme tarihin öne mi çekiliyor, ileri mi atılıyor, oradan kontrol edebiliyorsun. Sonra ne yapacaksın? Bir sene içinde ilticanı başlatman lazım. Ben açıklama kısmına bir mail adresi bırakacağım. Benim bu çalışma iznini, SSN'i halleden Sümeyye, o stajyer avukat. Onun mail adresini bırakacağım. O da sağ olsun Vefa tanıştırdı beni. Vefa Ali Koca. Sağ olsun valla. Ben bu evrak işlerini hiç sevmiyorum. Yani nefret ediyorum. Hiç anlamıyorum da zaten. Hallettik. Gönderdim istediği evrakları, işte migrasyon, fotoğraf. Onu dijital çıkartabiliyorsun telefondan. Fotoğraf, birkaç bir şey daha vardı da unuttum. Tabii iltica dosyası, işte ilticayı başlattıktan sonra, şimdi iltica, o çok ileri gittik, dur bir dakika. Şimdi ilk bir sene içinde ilticayı başlatman lazım.
Başlattıktan sonra 150 gün geçecek çalışma iznine, SSN'e başvurman için. 150 gün geçmesi lazım. 150 gün geçtikten sonra dediğim gibi ben Sümeyye'nin mailini bırakacağım. O şey de yapıyormuş. İltica da yapıyormuş. İltica da başlatıyormuş. İşte onunla siz konuşacaksınız fiyatı falan. Çünkü benim yaptığım bir iş olmadığı için, bu benim yaptığım bir iş olmadığı için fiyatını falan ben söyleyemem. Yani bu işin karşılığı nedir? Bunun fiyatı nedir? Bunu ben söyleyemem çünkü bu işi ben yapmıyorum. 150 gün geçecek. İlticanı başlatacaksın. 150 gün geçecek. Ondan sonra çalışma izni ve SSN için başvuracaksınız. Biz galiba Ocağın 25'inde başvurduk. Trump tam geldi gelecek falan o zamanlarda. Beyaz Saray adımını attı. Koltuğa oturmadan biz başvurduk galiba. Ben 25'inde başvurdum. Biz Ocağın 25'inde başvurduk. Sonra şimdi o Sümeyye size şey de atar. USCIS'e girmek için şifre de gönderir. Siz USCIS'ten kontrol edeceksiniz. Onaylandı mı onaylanmadı mı diye kontrol edeceksiniz. Vallahi benimki galiba Şubat'ın 5'inde onaylandı. 10 gün falan sürdü onaylanması. Ben bayağıdır bekliyorum ya. Bugün Şubat'ın 24'ü oldu. Bu çalışma izni geleli de bugün salı. Yani büyük ihtimal geçen hafta geldi ama hangi gün geldi bilmiyorum. Çünkü ev sahibi Amerikalı. <laughs> Bana dedi ki pazar günü. Yasin Yasin dedi. Efendim dedim. Ya dedi sana dedi çok önemli bir evrak geldi dedi falan. Ben sakladım onu. Tamam dedim, alayım dedim. Baktım iki tane kağıt verdi. Onay kağıdıymış. Yani tamam dedim. Bunları görmüştük zaten onay kağıtları. Yani bak bir tane daha büyük bir dosya verdi böyle zarf. Aa dedim bunda kart var. Teşekkür ederim dedim. Çıktım. İşe gittim. İşe gidelim. Neyse aldık çalışma iznini. İşte evraklarını doldurdun, 150 gün bekledin. Benim dediğim gibi 10 gün sürdü onaylanması. 150 gün sonra işte başvurabiliyorsun. Ama 151, 155 yani bir 3-5 gün daha bekleyin derim. Ondan sonra 10 gün sonra onaylandı. Hadi 20'sinde geldi desek işte 15 gün, 2 hafta sonra da onaylandıktan 2 hafta sonra da çalışma izni geliyor. Şimdi bu arada ben şunu söyleyeyim. Ben aslında SSN geldi var dedim bende de SSN yoktu. Yani ne yapalım? Şimdi kötü gibi düşünmek lazım bazen. Yapacak bir şey yok. Onu öyle var demem gerekiyordu.
Çalışma izni geldi, SSN geldi. Aldın SSN'ini abi. Çalışıyorsun bir yerde. Sana çek yazacaklar. Haftalık. Burada haftalık veriyorlar maaşları, paraları. Haftalık çek yazacaklar sana. Onu gittin yatırdın. Mesela atıp sallıyorum 700 dolar. Vallahi bir 130 dolar, 140 dolar kesinti yapıyorlar. Bayağı bir kesinti vergi var burada yani. Ama bunun şu avantajı var. Bir sene sonra, bir sene böyle çalıştım. Bir sene sonra 10 bin dolar kredin çıkar. Anladın sen beni. Daha devam etmeyeyim. Bir de yani her şeyde SSN istiyorlar ya. Her şeyde SSN istiyorlar. Yani adım atacağım burada, SSN istiyorlar. Bir yere gideceğin SSN istiyorlar. Onu soruyorlar. Bir ev kiralayacağım mesela, banka skorun olacak vesaire falan, her şeyin olacak. Her şeyde SSN istiyorlar. Ben ilticayı şeyde başlatmıştım. Shelter'dan randevu alıp gönderdiler beni. Vallahi onu bedava yaptık. Gittim böyle abi. İşte Türkçesi Kızılhaç galiba. O bizim Times meydanındaydık. Aşağıya indim. Baktım 100 kişi falan var. Yani dedim bana sıra ne zaman gelecek? Abi oturuyorum öyle. Baktım bir tane bir Türk geldi. Saçı uzun böyle. Bir adam. Bir Türk gelecek dedi. Şöyle İngilizce anladım. Ben de hemen çıktım, merhaba dedim falan. Sadece benim için gelmiş. Ve benim iltica 8 saat sürdü. Yani ilticada soracak sorular işte FETÖ'cü müsün, ne bileyim Kürt müsün, Alevi misin vesaire soruyor. Bende hiçbiri yok. Bir şekilde bir şeyler söyledik. Bilmiyorum. Mahkeme tarihi benim 2026'da ertelenmiş. Benim mahkeme tarihi. Normalde geçen seneydi. Ertelemişler. Artık ona da bakalım ne yapacağız. Çıkacağız mı, çıkmayacağız mı? Bilmiyorum. <clears throat> İlticayı başlattın, SSN'i işte 150 gün sonra başvurdun. Tak SSN'in hadi bir ay diyelim ya. Bir ay sonra da SSN'in çalışma iznin elinde olur. Vallahi başka bir şey kalmadı. Yani anlatacak. Bir de şeyi anlatayım. Yardım SSN'ini anlatayım. Mesela buraya geldikten sonra yardım SSN'ini alabilirsin. Bunun bir günü yok. Sen Access HRA'ya giriyorsun sitesine. Orada işte hangi yardımı istediğini seçiyorsun. Orada sana bir sürü soru soruyor. Onları cevaplıyorsun. Daha sonra bir numara var. O numarayı da artık orada ya yazıyordur ya da internetten bulacaksın onu. Case number alman gerekiyor. O numarada arıyorsun o numarayı, bağlanıyorsun, diyorsun ki Türkçe translate istiyorum.
Hemen Türkçe Translate'i bağlıyorlar. Sana orada cevapladığın soruları soruyorlar tekrardan. Sen de tekrardan aynı ne cevapladıysan, ne cevap verdiysen bunları söylüyorsun. Daha sonra en son diyor ki sana, başka istediğin bir şey var mı diyor benden kadın. Tabii Türkçe çeviriyor orada tercüman. Sen diyorsun ki case numaramı istiyorum. O da sana söylüyor ve case numaranı kaydet. Ben bunu yapmıştım. Buraya kadar gelmiştim. Yardım SSN'i alacaktım. Abi ondan sonra biz DoorDash falan yapıyorduk. Unuttum ben. Bir de bunun zamanı varmış. Yani ben gittim 2 hafta sonra mı 3 hafta sonra mı ne gittim. AKSRA'nın ofisine gidiyorum. Gittim oraya. Bana dediler ki senin dediler <laughs> case numaran iptal oldu. İyi ki iptal olmuş. Yani. Şimdi orijinalini alıyoruz. Ama şu şeyde yardım SSN'inde geldiği zaman hesaplarını açabiliyorsun. Mesela ehliyetini aldın. DoorDash'ini aç. Git Uber'ini aç. Cebinde de paran varsa bir tane arabanı al. İşine başla abi. Tek başına çık, paketini dağıt. Uber'le DoorDash'i bir anda aç. İkisini aynı anda açabilirsin. <clears throat> İşte ama şöyle bir şey yok. Yardım SSN'inde vergi numarası yok. Yani vergi yardım SSN'i çalışmak için bir kart değil. Work permit değil. Yardım SSN'i ama hesaplarını açabiliyorsun. Şimdi ben geldiği zaman burada mesela Uber Eats bisiklet hesabı açmayı düşünüyorum. Dediğim gibi o iyi ki de olmamış. Çok da bir eksikliğini yaşamadım açıkçası. Yardım SSN'im olsaydı. Bir eksikliğini yaşamadım onun. Vallahi bilmiyorum ya. Ben yorgunum. Pek anlatabildim mi? Kusura bakmayın. İdare edin. Yani yorumlarda cevaplarım. Bir sorunuz vesaire bir şeyiniz varsa yorumlarda yazın, cevaplarım. Vallahi bu kadar. Ha, shelter'a gittiğin zaman mesela shelter'a gittin, cebinde para yok abi. Geldim buraya. Cebinde para yok. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Bir saniye. Şurayı kapatayım. Şöyle kapak fotoğrafı <laughs> ayarlarız. Şöyle, bana 5 yıllık vermişler. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bana 5 yıllık vermişler. Bunu. Yani büyük ihtimalle hepsi 5 yıllık veriliyor. Tarihi 5 yıllık.
Benim USCIS'e girerkenki şifrem yazıyor orada. Bir de şeyim var. Migrasyonda A numaram yazıyor. İşte doğum tarihim, Türkiye, ismim, soy ismim aslında çok da bir şey yok. Bunu ben de yapabilirdim ya. Ne diyorduk? Shelter'a gittin. Shelter'da bizi bedava yolladılar. New York ID'yi de ben bedava aldım. Bu ilticayı da bedava hallettik. Sana gün alıyorlar. Diyorsun ki ben ilticayı başlatacağım, gün istiyorum. Sana bir gün alıyorlar. Randevu alıyorlar. Kaydediliyorsun orada. Randevunu tarihinde işte sana söylüyorlar randevunu, tarihini vesaire. Sen de gidiyorsun. İlticanı başlatıyorsun. Paran yoksa. O zamanlar paramız yoktu. Şöyle bir şey var. Bu iltica başlatma, işte SSN alma vesaire falan, bunlar abi büyük paralar ya. Yani bir avukat şu an 7.000 8.000 dolar para istiyor. İlk başta ilk 1000 dolar istiyorlar. Sonra aylık 500-500 dolar para ödüyorsun avukata. Mahkeme gününde de yanına birini bulup çıksan, İngilizce tanışma mahkemesi sonuçta yani. Avukata gerek var mı? Bence yok. Ben avukatsız hallettim bütün her şeyi. O kadar param yoktu zaten. Olsa da vermezdim açıkçası. Başka yollarını arardım ki aradım. Çıktı karşıma. Siz de öyle yapın derim. Yani. <clears throat> Ama paranız varsa dersiniz ki ben yok avukatla halledeceğim. O zaman avukatla halledin. Evet. Bir de New York, işte bu shelter'da bize New York ID verdiler. Bu New York ID pek bir işe yaramıyor. Açıkçası bazı yerlerde yarıyor da ben mesela şey dedim. Banka hesabını açabilir miyim dedim. Ha, banka hesabı açmalı da şöyle. Şimdi sen shelter'da kalıyorsun mesela, bir adrese ihtiyacım var diyorsun değil mi? Hayır abi, adrese falan ihtiyacın yok. Bütün shelter'larda sana yardımcı olacak bir ofis vardır. Bir bölüm vardır. Biz de 3. kattı. Candler Building'de falandık biz. Biz de 3. katta iniyorduk. Orada zaten ben dedim ki ben hesap açacağım. Benim hesabım yok. Benden de adres istiyorlar. Bana tak bir tane kağıt çıkardılar. İşte dediler senin adresin bu. Candler Building. Burada kalıyorsun sen. Sen bununla git. Yanında da senin pasaportun olsun. Bir de New York ID'm vardı. Gittim. Tak hesabı açtılar. TD Bank'ten. Ve kadın da kartı hemen bastı çıkardı verdi bana 2 dakikaya. Yani çok öyle adrese falan da ihtiyacınız yok.
Shelter'da kalıyorsanız tabii. Ama ilk başlarda mesela bana çok soruyorlardı adres olayını falan. Onun için de şey yapıyorlar. Kendi adına birisi senin adına o adrese bir zarf yolluyor, bir şey yolluyor. <clears throat> Sen o zarfla açmadan gidiyorsun. Yanında belki ehliyetin olur, üniversite kartın olur, bir de pasaportun olsun, yetiyor zaten. Ben mesela şimdi Chase Bank'tan açacağım. Hesap açacağım. Çünkü benim durduğum yerde ne Bank of America var ne TD Bank var. TD Bank için Riverhead'e gitmem lazım. Bir tek Chase Bank var. Ondan ona sordum bugün. Sadece işte bana tamam SSN'in varsa veya bu da olur dedi bana. Ama zamanım yoktu. Ama pardon, bu olmuyor galiba yani. Yani onu tam anlayamadım ama SSN olursa daha iyi olur. Çünkü SSN'in içinde adresim vesaire falan her şeyin kayıtlı. SSN bu işte, pasaport, bitti gitti. Böyle vallahi hiç korkulacak bir şey yok. Yani bu işler evrak işlerinde ben nasıl yapacağım? İşte şu nasıl alınır? Ehliyet nasıl alınır? Ehliyet de kolay iş. Bir adresin olsun. Randevunu al. New Jersey'de. Türkçe sınava giriyorsun zaten. Ama artık şey yapmıyorlar diye biliyorum ya. Artık ehliyet, Türk ehliyetin olsa da yani direksiyon sınavına sokuyorlar diye biliyorum. Onu artık kabul etmiyorlar. O değişmiş olabilir. Yani bu kadar dostlar. Dediğim gibi pek yani anlatamadığım bir şey varsa kafanızda böyle soru işareti vesaire bir şeyler varsa abi yazarsınız yorumlarda, konuşuruz. Benim kanalda zaten buraya geldiğimiz arkadaşlar var. Benim bilmediğim şeyleri onlar da cevaplar. Amerika'da olan bir seyircimiz de var. %15 izleyen kanalda. Dediğim gibi abone olmadıysanız bir abone olursanız, like atarsanız 5000 aboneye doğru gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.